Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bakın zürafamı hazırladım. Zürafamı hazırlarken arkadaşlar bu şekilde tutuyorum kendime doğru ve arkaya çevirerekten zürafamı yapıyorum. Şöyle de göstereyim. Arka kısmı bu şekilde. Bu ön kısmına çalışıyorum. Arkadaşlar özellikle çalıştığım kumaşların kodlarını soruyorsunuz. Kumaşların kodları yok, yazma değil çünkü. Bunlar multi şifon olaraktan geçiyor. Namaz bezi olaraktan da alabilirsiniz. Böyle kumaşçılarda satılıyor. Hemen şöyle buradan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir düğüm attım. Tekrardan dip kısmına indirdim. Ve buradan bir düğüm attım. Dip kısmına indiriyorum. Hemen alt kısmımız bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Burayı ben bu şekilde doldurup hemen geliyorum arkadaşlar. Size aynı renkte ipimle üstünü göstereceğim. Şöyle de göstereyim yakından. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, alt kısmını da bu şekilde tamamladım. Hemen buradan şu kısımdan arkadaşlar bir tane düğüm atıyorum. Düğümümün iç kısmına pırpır oluşturacağım. 1 2 hemen şu kısımdan kesiyorum.
3 ve 4 arkadaşlar. Buraya 4 tane bu şekilde eşit boyda pırpır çalışıyoruz. Hemen kenardan kestim. Şu şekilde bir tık tam ortaya getirin. Buradan 1, 2, 3, dördüncünün iç kısmına tekrar bir düğüm atıyoruz. Buraya 1, 2, hemen şu dibindeki fazlalık ipimi kesiyorum. 3 ve 4. Tam ortaya aldım. Hemen kenardan bu şekilde kestim. 1, 2, 3, dördüncüye tekrar bir tane daha düğüm atalım. Buradan 1, 2, hemen şu dip kısmından fazlalığımı kesiyorum. 3 ve 4 arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde devam ediyor. Hemen ben bu pırpırlarımı da tamamlayıp üst çiçeğini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle aynı renkte çalıştım. Tamamlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, alt kısmını bu şekilde tamamladık. Hemen çiçeğimi yapacağım ipimle ilk pırpırımın iç kısmına bir tane düğüm attım. Ve düğümümün iç kısmına bakın aynı yerden bir pırpır yapıyorum. Bu ipimiz arkada kalıyor arkadaşlar.
Buradan küçük geçişler yapıyoruz. Diğer tarafa geçtim. Hemen yanındaki pırpırlara bu şekilde geçişler yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan bakın, ipimi bu araya aldım. Ve buradan aynı boyda ve bakın şu hizada bir tane daha pırpır yaptım. Tekrar geldim. 1 ve 2. Buradan düğümümü attım ve bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrardan uç kısmını arkadaşlar şimdi pırpır yapıyorum. Bu şekilde yaptım. Hemen şu aradan ipimi indiriyorum. Bak, karşıdakiyle şöyle koyalım. Eşit olacak şekilde ipimi kenardan indiriyorum arkadaşlar. Buraya da pırpır oluşturuyorum. Bakın gerçekten çok güzel tok bir model oldu. Bu model Instagram'da her paylaştığımda fiyat olaraktan da çok soruluyor. Model olaraktan da çok tutulan ve kaydedilen bir model arkadaşlar. Gerçekten yani temiz, pak bir model arkadaşlar. Hiçbir bozulma olmaz bu modelde. Hemen diğer rengimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan geldim. İlk pırpırımın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Hemen buradan şu arkada kalıyor ipimiz.
Buraya bir yuva oluşturuyorum. Pırpırlarımın iç kısmına burada bakın bir tane oluşturdum. 2 ve 3 bu şekilde. Buradaki boşluğa ipimi atıyorum. Geri attım. Buradan aynı boyutta bir pırpır daha oluşturuyorum. Tekrardan 1 ve 2. Buraya geldim. Buradan pırpırımı yaptım. Son bir tane iç kısmına tekrar pırpırımı yapıyorum. Buradan eşit boyda aşağıya ipimi indiriyorum. En son şu dip kısmına bakın bu şekilde. Ütülemeden önce arkadaşlar yaparken şöyle parmağınıza düzeltin. Ütü yaparken de pırpır kısımlarına dikkat edin. Bu ütünüz olsun. Hafiften bu şekilde bastırıyorsunuz. Bu şekilde böyle hareket ettirirseniz bu pırpırlarınız güzel olmaz. Bu da bir öneriydi. Hemen bakın arkadan da hiç ip kirliliği yok arkadaşlar. Bakın temiz bir model oldu. Tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok severekten çalıştım. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum. Bakın rengi şu an tam belli oluyor. Renk tonları o kadar güzel oldu ki. Kesinlikle sayfanıza yapıp atın arkadaşlar. Bolca sipariş alabileceğiniz bir model. Şöyle ekran fotoğrafı aldıysanız hemen önden de göstermek istiyorum. Önden görünümü de bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar bence 850 TL'den başlayabilir. Güzel bir oya arkadaşlar. Alt kısmına bir zürafa gidiyoruz. Ondan sonra tekrardan hani biraz zahmetli. O yüzden ucuza yapmayın derim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Ben çok severekten çalıştım. Kesinlikle eliniz boşsa sayfanıza yapın koyun arkadaşlar. Bu renk tonlarıyla bolca sipariş alırsınız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.